Çözücü miktarı, çözünen miktarı, çözücü sıcaklığı ve çözünen türü kullanılarak hazırlanacak çözeltiler aşağıda gösterilmiştir. Hazırlanan çözeltilerle ilgili olarak yapılan aşağıdaki değerlendirmelerden hangisi doğrudur? A seçeneğinden başlayalım. Birinci ve ikinci düzenekler karşılaştırılarak temas yüzeyinin çözünme hızına etkisi gösterilebilir. Evet, temas yüzeyinin etkisi. Bakın arkadaşlar, sıcaklık aynı. Sıcaklık aynı arkadaşlar. bir ve ikinci düzenekte. Bakın on gram küp şeker, on gram toz şeker atıyoruz arkadaşlar. Toz şeker olan kısma ne olur arkadaşlar? Temas etkisi daha fazla olur. Ancak bakın burada sıvı miktarı arkadaşlar daha fazla olduğu için, bir farklılık olduğu için tamamen ne yaparız? Çözünme hızına etkisini inceleyemeyiz. O yüzden buna yanlış deriz. B seçeneği. İkinci ve dördüncü düzenekler karşılaştırılarak çözücü miktarının çözünme hızına etkisi gözlenebilir. Bakın ikinci düzenek ve dördüncü düzenek dedik. Çözücü miktarı burada ne oluyor? iki yüz mililitre, yüz mililitre arkadaşlar. Yani yüz mililitre, iki yüz mililitre. Sıcaklıklar sabit. Lakin bakın on gram pudra şekeri, on beş gram toz şeker. Yani bir, birden fazla bağımsız değişken var burada. Yani o yüzden burada istediğimiz çözünme hızı etkisini gözleyemeyiz. O yüzden bu da yanlıştır. C seçeneği bir ve dördüncü düzenekler karşılaştırılarak çözünen miktarının çözünme hızına etkisi gözlenebilmesi için çözücü sıcaklıklarının eşitlenmesi gerekir. bir ve dördüncü düzeneğe bakacağız. Bakın bir ve dördüncü düzeneğe bakacağız. Sıcaklıklar bakın farklı. Çözücü miktarları yüz mililitre, yüz mililitre eşit. on gram küp şeker birinci düzenekte, iki, dördüncü düzenekte ise on beş gram toz şeker atıyoruz. Bizden neyi istemişti? Çözünen miktarının çözünme hızına etkisi gözlenebilmesi için çözücü sıcaklıklarının eşitlenmesi gerekir. Başına yeterli midir arkadaşlar? Yeterli değildir. Sıcaklıkları eşitlesek bile bakın arkadaşlar on gram küp şeker atıyor, on beş gram toz şeker atıyor. Yani miktarlar farklı. O yüzden bu da yanlıştır. D seçeneğine gelelim. İkinci ve üçüncü düzenekler karşılaştırılarak çözücü sıcaklığının çözünme hızına etkisinin gözlenebilmesi için çözünen türlerinin aynı olması gerekir. İkinci düzeneğimize bakıyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Büşra karıştırma olayının çözülme hızına etkisini araştırmak için aşağıdaki iki düzeneği hazırlıyor. Buna göre Büşra'nın araştırmasında doğru sonuç elde edebilmesi için hazırladığı düzeneklerde değişikliklerinden hangilerini yapmalıdır? bir. İkinci düzenekte de otuz derece sıcaklıkta su kullanmalıdır. Evet, burayı da otuz yapmalıdır. Olur. İkinci düzenekte toz şeker yerine küp şeker kullanmalıdır. Evet, toz şeker yerine küp şeker yaparsa olur. Sadece karıştırmayı bağımsız değişken alacağız burada. O yüzden iki de olur. Birinci düzenekte küp şeker yerine toz şeker kullanılmalıdır. Evet, toz şeker yerine, küp şeker yerine toz şeker kullanırsak, burayı da karıştırmaya devam edersek arkadaşlar, bu da doğru olur çocuklar. bir, iki, üç ve bir, iki, üç doğrudur arkadaşlar. yüz mililitre su kullanılmalıdır. Bu değildir arkadaşlarım. Doğru cevabımız C seçeneği olur. K ve L çözeltilerini oluşturan çözücü ve çözünen maddelerin hangi halde oldukları aşağıdaki tabloda belirtilmiştir. Buna göre K ve L çözeltilerine aşağıdaki örneklerden hangisi verilebilir? Çözelti K çözeltisine çözünen gaz, çözücü, sıvı diye söylemiş. Buna hangi örneği verebiliriz çocuklar? Gazoz su içerisinde ne yapıyoruz arkadaşlar? Karbon, karbondioksit gazı ne oluyor arkadaşlar? Çözülmüş oluyor. Yani gazoz. Aşağıda bazı karışım görselleri verilmiştir. Görselleri verilen karışımlar homojen ve heterojen olarak gruplandırıldığında hangisi doğru olur diyor. İçme suyu nedir? Homojen karışımdır. Sirke nedir? Homojen karışımdır. Soda nedir? Homojen karışımdır. Yani A, C. Aykut bir küp şekeri sıcak suyun içine atıyor ve şekerin tamamen çözündüğünü gözlemliyor. Aykut'un yaptığı etkinlikle ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur? Temas yüzeyinin çözünme hızını etkisini gözlemleyebilir. Hayır, gözlemleyemez. Arkadaşlar bakın, bunun olabilmesi için farklı bir düzenek daha, yani ikinci bir düzenek daha kurması lazım. Buna da ne yapması lazım? Toz şeker kullanması lazım ki ikisini kıyaslayıp bu sonuca varabilsin. Bir, olmaz. Karışımda kullanılan su çözücüdür. Evet, şekeri çözer. Karışımda kullanılan şeker çözünendir. Evet, çözünen madde kimdir? Suyun içerisinde şekerdir. Çözücü sıcaklığının çözülme hızına etkisini gözlemleyebilir. Hayır arkadaşlar, dediğim gibi ikinci bir düzenek hazırlamalı.
İçlerinde eşit sıcaklıkta ve miktarda su bulunan aşağıdaki kaplarda şekerli su çözeltileri oluşturulacaktır. Bakın kaplardaki suyun sıcaklıkları arkadaşlar nedir? yetmiş derece. Çözeltiler hazırlanırken birinci kaba on gram pudra şekeri, ikinci kaba on gram küp şeker, üçüncü kaba on gram toz şeker ilave ediliyor. Buna göre yapılan deneyle ilgili değişkenler aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak belirtilmiştir? Bağımlı, bağımsız ve kontrol değişkenimiz nedir? Ona bakıyoruz arkadaşlar. Öncelikle bağımsız değişkenimiz burada nedir arkadaşlar? Tek değişkenler nedir? Hemen nedir? Temas yüzeyidir. Onu da nereden anladık? Pudra şekeri, küp şeker, toz şeker. Hepsine onar gram koymuş. Ancak pudra şekeri toz şekerden. İçlerinde eşit miktarda su bulunan özdeş kaplara birer özdeş küp şeker atılıyor. Buna göre şekerlerin çözünme hızları arasındaki ilişki aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak belirtilmiştir? Burada arkadaşlar tek değişken nedir? Sıcaklıklardır. Sular, yani kapların içerisindeki maddeler, yani çözücüler aynı su. Sıcaklıklar farklıdır. Atılan küp şekerlerin miktarları da aynıdır. Toz şeker vesaire başka bir şey atmıyor. Küp şeker atıyor arkadaşlar. Sadece sıcaklıkla çözünme hızını etkisini öğrenmemizi istiyor. Sıcaklık arttıkça çözünme hızı ne yapardı? Artardı arkadaşlar. Yani burada iki en hızlı çözünür. Daha sonra bir, daha sonra da iki. Cevabımız hangisi olur çocuklar? iki, bir, üç. A cevap, A seçeneği cevabımızı bulmuş olduk. Çözeltiler çözücü ve çözünen maddenin hallerine göre katı katı, sıvı sıvı, gaz gaz, katı sıvı ve sıvı gaz çözeltileri olarak gruplandırılırlar. Katı katı çözeltilere alaşım denir ve alaşımlarda kullanılan maddelerden miktarı fazla olan çözücü, miktarı az olan çözünen olarak kabul edilir. Altın, yer altından çıkarılan madenlerden biridir ve saf altın olarak doğada bulunmaz. Ülkemizde satışa sunulan altında kullanılan ayar kavramı altının saflık oranını ifade eder. yüzde yüz saf altın yirmi dört ayar altın olarak ifade edilse de yirmi dört ayar altın gerçekte yüzde doksan dokuz virgül doksan dokuz saflıktadır. Yani yüzde yüz saflıkta bir altın neymiş yokmuş çocuklar.
Saf altın yumuşak, şekli kolay bozulan ve çabuk aşınan özelliklere sahip olduğu için genellikle gümüş, bakır, nikel, kadmiyum gibi kendinden daha değersiz metal veya metallerle karıştırılarak kullanılırlar. Değersiz metal olarak genelde bakır tercih edilir. Altının ayarı düştükçe gram fiyatı da ne olur arkadaşlar? Azalır. Aşağıdaki tabloda ülkemizde satışa sunulan altının ayarı ve karıştırıldığı maddelerin oranları verilmiştir. Verilen tablo ve bilgilere göre aşağıdaki yapılan yorumlardan hangisi yanlıştır? A seçeneğinden yorumlayarak devam edelim. Farklı ayarlarda üretilen altınlarda altın çözücü, bakır ve gümüş çözünendir. Ne demiştik çocuklar? Miktarı fazla olan çözücü, miktarı az olan çözünen olarak kabul edilir demiştik. Burada bu nedir? Doğrudur. Aynı tür elementlerden farklı miktarlarda kullanılarak farklı karışımlar hazırlanabilir. Bakın gümüşten mesela yirmi dört ayar altında sıfır kullanılmışken bakırdan da sıfır, ama bu nedir? Saf altına yakın, en yakın olanıydı. yirmi iki ayarda bakın gümüş beş buçuk kullanılmışken bakır iki nokta sekiz. Bakın farklı bir oranlama daha üç nokta iki kullanılmışken beş nokta bir kullanılmış. Yani farklı farklı oranlarda katılarak farklı karışımlar hazırlanabilir. Doğrudur. Farklı ayarlardaki altınların fiyatlarının farklı olması kimyasal özelliğinin değişmesinden kaynaklanır. Hayır, kimyasal özelliğinin değişmesinden değil, içerisindeki altın oranının daha az olmasından kaynaklanır. O yüzden doğru cevabımız C seçeneği olur çocuklar.